Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyidir. Allah'ım iyilik sağlık versin. Allah'ım evlerinize huzur versin. Allah'ım mutluluklarınızı daim eylesin. Ben Düzce'den geldim. İlisiz hastanedeydim. iki üç gündür. Bakalım ben hastanedeyken bana yufka açtı. Elti bile ablam. Allah razı olsun. Bakın canlar. Sizler de açtınız mı? Bakın. Bakın şu güzelliğe. Bakın. Böyle yapıp sıcak suda ıslat, az ılık suda ısıttıktan bir beş on dakika beklettim de pamuk gibi oluyor. Böyle çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Bak. Ablam tarhana vermiş bakın. Ne kadar güzel değil mi? Allah herkeslere de nasip etsin böyle bir şey abla. Elti. Bakın. Fasulyeyi bakın. Kırılmış hazır. Bakın. Burada ne varmış? Barbunya. Bakın. Ne güzel. Şeye koyayım yaşa. Bakın. Bakın şundaki güzelliğe. Doğal. Canlar. Burada da var. Bakın yağlı yufkaları koydular. Patatesli yağlı. Böyle sıcaklığı gitmemiş. Bakın. Sivanıma bakın. Ne kadar güzel değil mi? Ya.
Bizim olmazsa olmaz kara lahanamız. Bakar mısınız? Şimdi güzelliklere. Doğal. Değil mi? Tane olsun. Allah razı olsun. Allah binlerini binsin. Kazançlarına kazanç katsın. Allah'ım daha çok versin. Allah'ım hiç kıtlık çektirmesin canlar. Öyle değil mi? Tane olsun. Vardım. Bak elim ayağım dolu geldi. Allah onlardan binler kere razı olsun. Allah'ım her işlerini rast getirsin. Evlatlarını hayırlı eylesin. Canlar. Sizlere videolarımı izlerken sonuna kadar izlenen bol bol abone olalım. Like atalım. Nereden izlediğinizi yazın canlarım. Ne iş yaptığınızı yazın. Sizler hazırladınız mı kışlık yufkalarınızı? Benim biraz vardı zaten. Burada da bayağı bir yufka var. Ondan sonra sirunum da var. Tane olsun değil mi? Allah değil mi? Herkesten razı olsun. Emeğe geçen hepsinden razı olsun canlarım. Sizlerden de Allah binlerce kere razı olsun. Sizlere çıkın çıkın gelin, misafirim olun. Allah video, değil mi? Videolarımı izlerken sonuna kadar izlenin. Bol bol like'larınızı bekleyin inşallah. Video hoşunuza gitmiştir canlarım. Kısa bir vlog çekeyim dedim. Canlar, Allah'a emanet olun.